Stanford hapishane deneyin hikayesine başlamadan önce bu resmi iyice inceleyelim. Şimdi gözlerimizi kapatalım ve resmi hafızamızda canlandırmaya çalışalım. Zihninizde beliren resimde beyaz melekler mi yoksa kara şeytanlar mı var? M C Escher'ın resmine her iki bakış açısıyla da yaklaşabiliriz. İyi ile kötü arasındaki yakınlığı bir kez fark ettiğimizde birini görüp diğerini görmemek mümkün olmayacaktır. Philip Zimbardo bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Stanford Üniversitesi'nde görev yapan bir sosyal psikologdur. Çocukluğunda yetiştiği yoksul mahalle ve çeteleşme kültürü, meslek hayatında Zimbardo'nun şiddetin, kötülüğün, agresyonun nedenleri üzerine yoğunlaşmasını sağladı. Bu yoğunlaşma, bin dokuz yüz otuzlu yılların Almanya'sında medeni bir toplumun nasıl Yahudilere karşı büyük düşmanlık beslediğini ve komşusu olan Yahudilere eziyet ederken ya da onları öldürürken rahatsızlık hissetmediğini sorgulamayı beraberinde getirdi. Zimbardo, sıradan ve hatta iyi insanları kötü şeyler yapmasına sebep olan neydi sorusunu kendisine defalarca sorarak buna cevap niteliğinde bir hapishane deneyi tasarlamaya karar verdi. Hapishanesi için gerekli kişilik testleri yaparak yirmi dört katılımcı belirledi ve katılımcılar seçkisiz bir şekilde gardiyan ve tutuklu rollerine atandılar. Üniversite öğrencilerinden oluşan tüm katılımcılar psikolojik anlamda sağlıklıydı ve ön elemede iki grubun homojen olması garantiye alındı. Katılımcılara tutukluluk psikolojisine yönelik bir deney yapılacağı, bu deneyin iki hafta süreceği ve deneyde oldukları her gün için on beş dolar kazanacakları söylendi. Deneyin başladığı gün bir pazar sabahı mahkum olarak belirlenen katılımcılar polis eşliğinde tutuklandı. Deneyin başlangıcından önce gardiyanlarla oryantasyon toplantısı yapıldı. Zimbardo gardiyanlara mahkumlar üzerinde can sıkıntısı ve hayatlarının sistem tarafından sizler ve bizler tarafından kontrol edildiği hissine kapılmalarını sağlayabilirsiniz. Onların bireyselliklerini çeşitli yollarla ellerinden alacağız. Genellikle bunun sonucunda kendilerini güçsüz hissederler. Bunu bekliyoruz. Yani bunun sonucunda biz tüm güce sahip olacağız. Onlarsa hiçbir güce. İfadelerini kullanarak yetki sınırlarını anlamalarını sağladı. Tutukluların tam anlamıyla mahkum gibi hissetmeleri deneyin amacına ulaşması için anahtardı. Fiziksel şiddet haricinde gardiyanlar yetkiyi kullanmak için her türlü yola başvurmakta serbestti.
Gardiyanları kimliksizleştirmek adına üniforma ve mahkumlarla göz temasını engellemek adına da aynalı gözlükler verildi. Mahkumların da kimliklerinden uzaklaşmaları için tek tip kıyafetler ve numaralar verildi. Mahkumların da gardiyanların da isimle hitap etmeleri yasaklandı. Herkes mahkumlara numaraları ile seslenmek zorundaydı. Hapishanedeki her hücre üç mahkuma ev sahipliği yaptı ve deneyi gözlemek için kameralar yerleştirildi. Deneyin başlangıcında katılımcıların hiçbiri gardiyan rolünü üstlenmeyi istemezken deneyin sonuna doğru bu fikirleri değişti. Görece sorunsuz geçen ilk günde gardiyanlar sayım yaparken mahkumların numaralarını tersten, dans ederek, şarkı söyleyerek ve daha birçok absürt yöntemlerle söylemelerini istedi. Sorun çıkaran mahkumlar tecride atıldı, yemek verilmedi ve bayılana kadar şınav çekmeleri istendi. Ve bunlar sadece ilk günde olanlardı. İlerleyen günlerde sıradan sayılacak üniversite öğrencileri acımasız gardiyanlar ve korkak mahkumlar haline geldi. Başka bir deyişle Stanford hapishanesi içerisindeki durumlar gönüllü öğrencilerin içerisindeki en kötüyü ortaya çıkardı. Kimilerini kötülüğün uygulayıcılarına, kimilerini ise patolojik kurbanlara dönüştürdü. Tutuklular bunun bir deney olduğu ve istedikleri zaman deneyden ayrılabilecekleri fikrine gittikçe uzaklaştı ve oradan çıkamayacakları düşüncesini içselleştirdi. sekiz bin altı yüz on iki numaralı mahkum ikinci günün sonunda geçirdiği sinir krizin sebebiyle deneyden ayrıldı ve yerine yedek mahkum geldi. Mahkumlar arasında geçen bir söylenti üzerine Doktor Zimbardo sekiz bin altı yüz on iki numaralı mahkumun hapishaneyi basacağına yönelik kuruntu oluşturdu ve olası bir isyanı bastırmak adına birçok önlem aldı. Bu noktada Stanford hapishane deneyinin tasarlayıcısının bile gerçek ile hayal dünyası arasında bocalamasına neden olduğu görülmektedir. sekiz yüz on dokuz numaralı mahkumun ise durumu daha kötüydü. Artık gerçeklikten o kadar uzaklaşmıştı ki Doktor Zimbardo deneyden ayrılmasını isterken sen sekiz yüz on dokuz değilsin Steve ve artık eve dönme vaktin geldi cümlelerini kullanmak zorunda kaldı. Bahsedilmesi gereken bir diğer mahkum ise Steve'in yerine dört yüz on altı numaralı mahkumun gelmesiydi.
Hapishaneye girdiği ilk anda olanların ona şoka uğratması nedeniyle bu düzeni kabul etmemek için kontrol edebileceği tek şeyi yapıyor ve yemek yememe kararına varıyordu. Gardiyanlar onu tecrite alarak yemek yemesi için zorlandı. Arkadaşları tarafından ağır hakaretlere uğramasına rağmen deney bitimine kadar mahkum dört yüz on altı yemek yememe kararının arkasında durdu. Gardiyanların tutuklulara gösterdiği şiddet beşinci günün ardından sınırları aşıyor ve işler sarpa sarıyordu. Mahkumlara cinsel içerikli şakalar yapılıyor, kafalarına kese kağıtları geçiriyor, tuvalete gitmelerine ve uyumalarına müsaade edilmiyordu. Başka bir ifadeyle gardiyanlar fiziksel şiddet haricinde her türlü şiddete başvuruyordu. Deneyin beşinci gününde Doktor Philip Zimbardo'nun kız arkadaşı ve aynı zamanda psikolog olan Christina Maslach hapishaneyi ziyarete geldiğinde gördükleri karşısında şoka uğruyordu. Yapılanların etik dışı olduğuna yönelik uyarılarda bulunuyor ve Philip Zimbardo iki hafta olarak planlanan deneyi altıncı günde bitirme kararı alıyordu. Şimdi size soruyorum. Sizden gardiyan olmanız ve karşınızdaki mahkumları kontrol altında tutmanız istenseydi, davranışlarınız içinde barındırdığı şiddetin yoğunluğu acaba nasıl olurdu? Gardiyanlar böyle bir barbarlığı hak etmeyen mahkumlara nasıl oldu da aşağılanma ve şiddet içeren eziyetleri gösterebildi? Deney katılımcıları bir sepet elmanın içerisindeki çürük elmalar değildi. Aksine normal sayılan ve patolojik olmayan bireylerdi. Çürük elmadan ziyade deneysel desen onların başlangıçta sağlam elmalar olduğunu ve çürük sepetin, yani hapishane gücünün onları nasıl yozlaştırdıklarını ortaya koydu. Stanford hapishane deneyi birçok eleştiri almış ve almaya devam ediyor olsa da en köklü deneylerden biri olarak psikoloji tarihinde yerini almıştır. Deneyin meraklıları The Experiment filmini izleyebilir ve Philip Zimbardo'nun deneyi kendi diliyle anlattığı Şeytan Etkisi kitabını okuyabilir.